Güneydoğu Asya ülkesi Filipinlerin güneyinde yedi virgül dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. dokuz Ekim'deki depremin ardından artçı sarsıntılar durmadı. altı virgül dokuzluk bir deprem daha yaşandı. Yetkililerden tsunami uyarısı geldi. Depremin merkez üssü Mindanao adası açıkları. Deniz seviyesinde depremin ardından anormal yükselme tespit edildi. Kıyı bölgeleri tahliye edilirken depremlerde en az yedi kişinin hayatını kaybettiği açıklandı. Depremin merkez üssüne yakın kasabalarda hasar oluştu. Yetkililer güçlü artçı depremler konusunda uyarıda bulundu. Bölgede on saat içinde en az üç yüz artçı sarsıntı kaydedildi. Son sarsıntı Mindanao'nun Mati kentinde elektrikleri kesti. Aynı saatlerde Papua Yeni Gine de sallandı. altı virgül üç büyüklüğündeki sarsıntı paniği büyüttü. Pasifik Ateş Çemberi yine harekete geçti.